Evren, yani bildiğimiz her şey, İçinde küçücük kaldığımız katrilyonlarca yıldız, gezegen, galaksi ve daha nice gök cisimlerinin bulunduğu o büyük sonsuzluk. Sonsuzluk mu dedim? Hayır. Yakın zamana kadar öyle olduğunu düşünüyorduk. Fakat bugün biliyoruz ki uzay inanılmaz bir hızla genişliyor. Ancak sonu var. Evrenin çapı şu anda yaklaşık doksan altı milyar ışık yılı. Peki bu mesafeyi aşıp dışarı çıkmayı başarırsak neyle karşılaşacağız? Hazır mısınız? Hayal edebileceğiniz en uzun yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi uzay mekiğimize binelim. Sıkı tutunun. Atmosferden çıkabilmek için ulaşmamız gereken güç saniyede on bir kilometre. Buna kurtulma hızı ismi de veriliyor. Müthiş bir sürat. Fakat uzayda erişeceğimiz hızın yanında hiçbir şey. dört yüz bin kilometre sonra uydumuza, yani Ay'a ulaşmış olacağız. Uğramadan geçip gidiyoruz. Çünkü daha çok ama çok yolumuz var. Öyle ki bizden yüz elli milyon kilometre ötedeki Güneş'e vardığımızda bile aslında evimizin kapısından çıkmadık sayılır. Ona fazla yaklaşmasak iyi olur. Zira yüzeyi beş bin beş yüz, çekirdeği ise on beş buçuk milyon derecelik sıcaklıkla bizi anında toz edebilir. altı yüz yirmi milyon kilometre sonra Jüpiter'i görüyoruz. Güneş sistemimizin dev canavarı. iki milyar beş yüz seksen iki milyon kilometre ileride ise Satürn. dört milyar üç yüz elli milyon kilometre sonra Neptün. Dışarıdan ne kadar da güzel görünüyor. Üşümeye başladım. Buralarda hava sıcaklığı ortalama eksi iki yüz elli derece. Sonsuz bir karanlık ve sessizlik içinde ilerliyoruz. Ama henüz korkmana gerek yok. Daha evimizin bahçesinde sayılırız. beş milyar dokuz yüz milyon kilometre sonra Plüton'u görüyoruz. O, Güneş sistemimizin üvey evladı. bin dokuz yüz otuz yılında keşfedildiğinde dünya tam anlamıyla bir krizin içindeydi. Amerika ekonomik buhran dönemini yaşıyor ve insanlar mal varlıklarını kaybettikleri için kendilerini çatıdan atıyordu. Avrupa ise diktatörler dönemindeydi. Hitler, Mussolini ve daha nice kanlı lider Avrupa'yı dümdüz etmek üzere. İki dünya savaşı arasındaki insanlık korku ve panik içerisinde.
Bu nedenle yeni keşfedilen ve gezegen olduğu sanılan gök cismine verilen isim dahi eski Yunan'daki Hades gibi kötü ve sinsi yeraltı güçlerini harekete geçiren tehlike anlamına geliyor. Çoğu insan dünyanın bin dokuz yüz otuzlardaki karanlık dönemini